Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, Mayıs ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, Mayıs ayı e, retro gezegenlerin e, etkilerine rağmen bu yılın aslında iki bin on altının keyifli aylarından biri. Özellikle ayın ilk yirmi gününü e, çok iyi değerlendirmenizi öneriyorum. E, Boğa burcundaki gezegen yerleşimleri biraz daha bizi yaşamın keyifli yanlarını, zevkli yanlarını değerlendirme konusunda e, teşvik edecek. E, biraz daha rahatımıza düşkün olacağız. E, biraz daha e, güzellikler, sanat, estetik, e, aşk, sevgi, e, bu alanlara biraz daha fazla çekileceğiz e, gökyüzündeki enerjilerle beraber. E, özellikle Güneş, Venüs, Merkür Boğa burcunda ilerliyor olacak. dokuz Mayıs'ta Başak Burcu'ndaki Jüpiter artık ileri harekete dönüyor. Şans gezegenimizin ileri harekette olması bizi her alanda biraz daha tabii ki destekleyecek. Ee, Venüs, Jüpiter, Venüs, Merkür ve Güneş Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açılar yapacak. Ayın ilk yarısında özellikle bu toprak elementindeki üçgen açıyı hissedeceğiz. altı Mayıs'ta on altı derece Boğa Burcu'nda yeni ay doğuyor. Ee, Jüpiter Güne, Güneş üçgenli, e, Venüs Jüpiter üçgenli güzel bir e, yeni ay bu. E, Para, e, kişisel değerlerimiz, maddi manevi güvenliğimiz, e, sahip olduğumuz her türlü değer, kişisel zevklerimiz, sevgi, aşk, sanat, güzellik, estetik gibi konularda güçlü etkiler var. Kendimizi her şeyden önce biraz daha keyifli, huzurlu hissetmemiz kolaylaşacak. Güvende hissedebiliriz. Girişimlerimizde e, güçlü kişilerden, otorite pozisyondaki kişilerden destek almamız, yardım almamız mümkün görünüyor. Ufak girişimlerimiz hızla büyüyebilir. Örneğin o Jüpiter'in, Plüton'un gücüyle beraber e, hızlı sonuçlar, verimli sonuçlar alabiliriz. E, eğer toprağa verimli bir tohum ektiysek gerçekten bunun sonuçları çok olumlu olabilir bu yeni ay enerjileriyle beraber. Ee, özellikle sağlam temelli uzun e, süreli işlerimiz, ilişkilerimiz, girişimlerimiz adına e, Boğa burcundaki bu yeni ay çok destekleyici görünüyor ve toprak burçları için, Boğa, Başak ve Oğlak burçları için çok daha özel ve şanslı bir dönem olduğunu da söylemeliyim. Evet, yirmi Mayıs'ta Güneş İkizler'e geçecek. Artık biraz daha rahat, keyif, huzurdan uzaklaşıp daha çok iletişimle ilgili konulara yöneleceğiz. Bilgi, öğrenme, bilgi paylaşımı, seyahatler, eğitim gibi konular, haberleşme trafiği artabilir. Güneşin de İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber. yirmi iki Mayıs'ta Merkür de ileri harekete dönecek ve bu e, iletişimle ilgili konuları, zihinsel enerjilerimizi biraz daha güçlendirecek. yirmi dört Mayıs'ta Venüs İkizler'e geçiyor. Venüs İkizler'de sosyal konulardan zevk alır. Eğitimden, öğrenmeden, seyahatten keyif alır. Zevklerimiz biraz daha e, yüzeysel olabilir. Çok sayıda şeyle ilgilenebiliriz. Çok fazla konuyla ilgilenebiliriz bu dönemde. İlişkilerimizde de daha özgür ve bağımsız olmak isteyeceğiz özellikle ay sonundan itibaren. yirmi iki Mayıs'ta Yay burcunda bir dolunay var. Bu dolunaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Mars'ın Yay burcundaki retro hareketiyle birleşecek. Ee, Ay-Mars kavuşumu, Güneş-Mars karşıtlığı var bu dolunayda. Özellikle hukuksal konularda, seyahatler, uluslararası ilişkiler, din, maneviyat, inançlar, eğitimle ilgili alanlarda bazı ani krizlerle karşılaşabiliriz. Ulaşım araçları ve trafikte çok dikkatli olmalıyız. Çünkü Mars açısı kazaları arttıran bir açıdır. Kazalar tabii ki trafikte olabileceği gibi her türlü alanda Mars şiddet içerikli bazı yaralanmalar, saldırılar olabilir. Retro bir Mars gizli düşmanlıkları da teşvik edebilir. Terör, şiddet, savaş gibi konular özellikle toplumsal alanda çok dikkat çekici olabilir. Bunun yanı sıra yangınlar, Mars nedeniyle silahlı ve patlayıcı silahlardan gelen bazı zararlar bu dönemde artabilir. Kesici aletlerden gelebilecek yaralanmalar artabilir. Dikkatli olmamız gereken bir dönem hem kişisel olarak hem toplumsal alanlarda e, güvenliğe de çok önem vermeliyiz bu süreçte. Kendimizi de riske atmamalıyız. Tabii ki değişken grup burçlar biraz daha fazla etkilenecek gibi görünüyor. Özellikle ikizler, Başak, e, Yay ve Balık burçlarının ilk dekanında doğanlarının e, daha temkinli olmasını öneriyorum. Evet, ay sonuna doğru baktığımızda yirmi yedi Mayıs'ta Yay burcundaki Mars artık Akrep burcuna doğru gerileyecek. Ay sonunda ve Haziran ayı boyunca Mars Akrep burcunda retro yapacak. Kendi gezegen, kendi burcudur Mars'ın Akrep. Ee, ama burada retro harekette olacak. Çok daha şiddet e, unsurunun artacağı bir süreç. Daha tehlikeli bir e, Mars açıkçası. E, daha saldırgan bir Mars burada retro olduğu dönemde Haziran ayına dikkat etmeliyiz ve Mayıs'ın son e, günleri de yine sabit burçlar için biraz daha riskli bir hale gelecek. Evet, e, Mayıs ayının hazırladığımız videoları lütfen aylık videoları öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka izleyin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.